Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı. Vay dünya vay.
Sıkıntılı hayat. Kliniği oğlu.
Ah be. Özür dilerim Ozi. Öyle demek istememiştim.
Öyle.
Yalvar. Yalvar.
Yalvarırım.
Abi ne olur abi bokunu yiyeyim abi.
Tamam. Tamam. Tamam.
Normal değil.
Tamam. Canım çekti.
Ozi gel bir tane U basalım gel.
<laughs> Biri, biri chatte şey yazmış.
Canım. Canım.
Ozi babanız bu savaşta memleketin babası olacak.
Ee, öyle zaten.
<laughs> Geliyor.
Ya önceden olmuşsa?
Ozi geliyor Ozi.
Ozi yanıma gel Ozi. U bas su.
Babasını.
Al.
Heh.
Hadi şimdi defol git, gözüm görmesin seni.
<chuckles> Vay Ozi. Bugünleri de mi görecektik Ozi?
Yarala sen
Aha, aha.
Ozi beni kimde
Başka şeyleri de göreceksin.
yüreğimi belki.
görecektin Ozi?
Sen başka şeyleri de göreceksin şimdi.
Onur Jinx sıkıntı.
Evet.
Oğlum sen niye cıbıldaksın Onur?
Kanka baktım olmuyor böyle.
<chuckles>
Onur'un dona bak. Onur götünü dönsene bir Allah aşkına kameralara.
<chuckles>
Göte bak.
Dökülüyor ha.
Bir bak ya.
Lan bu ne?
Bana vurdurtma vallahi ağzını sıçarım ya.
Trundle mid Akali top mı şimdi? Dalga mı geçiyor?
E evet. Dalga mı geçiyorsun lan orospu çocuğu?
<chuckles>
Bu arada bir tane video. Dalga mı geçiyorsun lan orospu çocuğu? Senin kafana sıkarım. Üç tane pres nedir lan piç.
Aleykümselam lan Berkay.
<chuckles>
Hatırlıyor musun o zaman kime yaptığımızı?
Berkay kanka kime yapacağız lan?
Ya işte hangi işte adını vermiyorum ama.
Daha demin verdi ismini ama.
Hayır oğlum ya. Of. Mal kanka bu ya. Bunu alın oğlum buradan.
Ben gidiyorum ya.
O ne Onur?
O nasıl devam lan? Adamın yanından gitti amına koyayım.
Tamam lan. Aa.
Ozi the Boss.
Allah seninle yarı can kaldı. Adamlar şu an şey diyor. Ya Jinx Brown ne ya? Şimdi ya. Seninle Allah'tan oynamayı bilmiyor.
Bilse ne olurdu?
Kanka bilse var ya şu an lane'de yürüyemiyorduk.
<laughs> Ağzımıza sıçardı amına koyayım.
<laughs> Harbiden diyorum lane'de yürüyemiyorduk.
Hayır oğlum burada Ozi Baba var. Taşır o.
O senin bot lane'le alakası ne be, onu çözemedim.
T P atacak adam.
Tabii efendim abi. T P'de girmiş ya sanki.
<chuckles> Ozi bu ne?
Tutuştur kanka.
Oğlum adam Oğlum adam lane'in babası olacak.
Ya çıkın artık şu kule altından, ağzına sıçtığımının enayileri.
Hemen uzaktan uzaktan vuruyorum kanka Q'yla. <laughs>
Kanka Trundle Diana'ya karşı birebir de kaybediyor.
Uzak dur benden. Aynen.
Yanlış yere açtım kalkanı.
<laughs> Götünü dönmesen adamları iyiydi.
<laughs>
Dur dur bırak ya. Bırak ittirsinler.
Dur girmedi lan oraya.
Hayret. Ee, Onur, Onur yatıyorum Onur.
Koşuyorum sana.
Tam devam et. Devam et. Hayır.
Hayır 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 hayır.
Önümde dur. Kaçabiliyor musun?
Hayır kaçamıyorum. Vurdum sadece.
Nasıl ya?
Oğlum biz niye bu kadar kötü oynadık burayı? Bu niye bu kadar unlucky oldu ya?
Senna Senna.
Sıçayım ya.
Abi bizim full A D çıkmamız lazım ya.
Koyayım ya. Çok şanssız ya.
İlk kanı kim aldı?
Kaybettiğim farma bak.
Ben aldım.
Ne koyayım abi ya. Hayat bitti oğlum.
Manam da çok az benim. Benim mana da almam lazım bir yerden ya. Zeki'yi almam lazım.
Diyeceksin. Bırakıp gitmeyecek.
Sen mi atıyorsun oraya totemi? Ben şuraya atıyorum.
Ajdar'ı atacağım. E'ye gerek yok. Ha bilmiyorum ya. Attım işte. Dişli kama bitirip gelmiş oğlum adam. Seni çuğuna sıçayım ya.
Uslu uslu oynayalım.
Hmm. Önüme geç. Oğlum önüme geçti adam nasıl bana tutabiliyor ya?
Düşünüyorum.
İttirelim diyeceğim. İttiremiyoruz da salmıyor ki eleman.
Akali yok ha.
Çık ya kanka. Hasar yemiyor adam. Mükemmel amına koyayım. A D C adam hasar yemiyor benden.
Bana yeni bir silah lazım. Ama bu silahların
Benim burada double kill'e ihtiyacım var ya. Double kill almadan. Çek.
Buna çok can izliyorsun.
Uzak dur. Aynen.
Oh Allah. Sana yakalanıyordum az daha.
Kanka safe turun geliyorum.
Geliyorsun geliyorsun da canımız yok. Benim canım yok daha doğrusu.
Ben teklerim adamları, çok güçlüyüm.
Altı olabilirler burada, dikkatli ol.
Girdim arkadan.
Gördüler. Şuraya geliyor. Çok iyi.
Al.
Aldım.
Helal.
Eyvallah. Adamsın. O da onu aldı. Bayağı iyi.
Tamam nice. Benim adam kayıp.
Nice.
Nunu da geldi.
Oo. Ne yapacağız?
Manam yok, çıkmamız lazım.
Çıkalım mı? Çıkalım.
Çıkmamız lazım.
Çıkalım çıkalım Onur. Trundle gelecek. Güzel oldu. Nice. Samira'nın üstüne oynamamız lazım.
Ölmeyin lan.
Bu sefer altıyız, ultisi var Onur'un.
yedi, beş, dört, üç gel gir.
Bu Onur. Şuna. Sami'ye.
Tamam.
Çok iyi. Öldü. Arkadan Nunu geldi. Yardım var mı? Diyeceğim, yattım ben.
Yok ölmedim.
Tamam, devam edin. Güzel.
Ben, benim almam kötü oldu da ama yapacak bir şey yoktu kanka.
Devamı var mı? İttirelim.
Ben arkadan kapatıyorum.
Master'la Trundle'ın savaşa bak. Baba <laughs> Master'la Trundle'a bak. <laughs>
W'su yok bunun.
Niye bu kadar?
Ben tanklayacağım.
Ee, Onur. Onur Onur tanklasaydı keşke diyeceğim. Onur vur bir tane. Bir tane düz vur.
Vuramadım lan ha. Kule bana niye vurmuyor?
Kanka ama lan ben kuleyi tankladım zaten arkada.
Çıkalım çıkalım. Samira geldi.
Kule bana vuracak diye bekliyorum ya.
Tamam. <clears throat> Gene geldi. Çıkmamız lazım. Tamam oyna. Devam et. Çok iyi.
Ama kim ultim bozdu ya.
<clears throat> Devam.
Oha.
Güzel.
Hop.
Master üç de üç. Devam.
Oğlum, bu çocuk insan değil mi ya? Niye buna kill yok?
Bana kalmadı mı?
Kanka ben Jinx oynarken kaderim ya bu.
Ben Ferit'e kaldı sanıyorum ya. Ben
Ananı sikeyim, yarıldım. Çocuğun birinin chat'e yazdığına bak, Nuri kendini topaç sanıyor. Cadde cadde geziyor diyor.
Ciddi ya.
Ay, işsiz ya. Oturdu bunu düşün diye gerçekten.
Allah'ım.
Oğlum sen niye fil diyorsun ama ya?
Ya mı kanka? Nasıl pikliyor ama?
Yani iki kat
Gidek.
Farm diff yemişsin.
Oğlum demir soleri bitti. Demir soleri almam lazım.
Gidek gidek gel.
Ya anasını sat.
Çok hızlı gaza geldi.
Koşuyor kanka.
<clears throat> Tamam, hasarınız yeter şimdi ona.
Aa Ferit.
Ultisini bozdum.
Çok iyisiniz. Ben
Allah'ım kil kaldı. <gasps> Şükür namazı kılmaya gidiyorum arkadaşlar, hoşça kalın.
Benim Trundle kayıp, dikkat edin.
Gelsin keseriz.
Ben bir de gitmem lazım.
kuleye aldık, kuleye aldık.
Aldık aldık. İşsiz kanka o, yemin ediyorum onun problemleri var amına.
Yok olan için.
Dayanabilirsen dayan Onur Cabbar. Gidelim bağlım bir de. Seninki botta.
Hmm. Geri geçmişler.
Bir dakika düşünüyorum.
Ben tutuyorum orayı.
Allah ben Randall'ım.
Tamam bitti gidelim.
Randall bitti.
Sen, buna gidiyoruz. Ozi yürü. Çık.
Ozi çek kendini, az al ultiyi.
Anladık kanka adam.
O kibir çıkmış lan.
Davar gibi koştun üstüne.
Lazım. Ama bir silah.
Kibiri ilk item çıkması worth değil bu arada. Tahsin. Bu ne yapıyor lan? Tofaş dur Tofaş.
Tamam çok iyi flash aldım.
Ya salak oldu salak.
Ultilersen girerim he.
Bana mı diyorsun?
Aynen.
Ulti yok, devam.
Koydum ultiyi. Öldü arkada sen. Güzel.
<laughs> Bu aldı şimdi.
Kalarım verirsin. Ben item almaya gidiyorum.
Ananı sikeyim.
Akali. Akali yok kanka bu arada. Şş, beyler Akali'yi unutun. Akali çok kötü.
Of, şimdi de Akali bana gelecek değil mi?
Ferit ben bir de
Benimki T P attı bir yere.
Randall geldi, ben koşuyorum bir de geri.
E gel. E gel.
Ne yaptı lan o? Kendi duvarına kurban gitti he.
E gel.
Koşuyorum Ferit.
E gel.
Bait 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 bait.
E gel. E gel. Oğlum bizim bayitlerimiz var. Kral. Sakin ol. Allah bela. <laughs> Ya Allah Allah. Öksürüyor, sıçıyor, bir şeyler yapıyor durmadan ya. <clears throat> Onur düz vur adam Onur.
Vuruyorum kanka, Allah Allah.
Kanka sen şaka mısın ama?
Allah bak.
Sen şaka mısın?
Başım döndü.
Verdim gerçekten.
Aşkım şarkı aç da dinleyelim aşkım.
Ejder.
Aa Akali battı, Akali battı. Bak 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 bak.
Ha, Ozi niye gıdıklıyorsun sen?
Tak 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 tak. Bak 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 bak.
Evet, Akali'ye tek atarsın bu arada.
Kim ben?
Hı hı.
Ben öyle bir bok yiyemem.
Ferit nerede lan? Ferit'i bağlayacağım kendime.
Ben yoğum ki.
Köpeğim edeceğim.
Aslında yoğum.
Tasmasını takmaya geliyorum.
Tövbe tövbe.
Baksana ne diyor. Kalisto oynarken canlarımızı hatırlatmayayım sana amcık.
Öyle.
Aha.
Karşılıklıydı kanka onlar.
Aa bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben Tarik alıyordum.
Ozi'nin şeyi var. Neydi? Ozi'nin burada yaptığı hareketleri sayan bir kardeşimiz var. Bekle. Okuyacağım. Ozi yayın başından beri üç kere geğirdi, bir kere asıldı, altı kere burun çekti, üç kere de öksürdü.
Ya Ozi sayacağım buna koyayım. <laughs>
Kanka üç üç bot tap bot karıştı her şey.
Geldim. Geldim.
Geldik geldik geldik.
dört. Ulti attım önden.
Ha T P'm yok, dikkat edin.
Go, go, go. Ozi go. Ozi go bro. Ozi. Ozi go bro. Ozi, Ozi, Ozi just go bro.
Kanka oyalayın yarıyorum.
Amına kodum.
Beyler öldüm ben.
Adamı ulti al demedik. Andaval herif.
Beyler oyalayın yarıyorum.
Seni de yakalayacağım ki. Senin namına koyacağım Eruhlu.
Ulan cana bak. Onur dayla lan onu. Atla lan. Allah belanı vermiyor. Onur attığın şeye tüküreyim senin. Gerizekalı. Adam adam şurada. Dur göstereceğim. Adam şurada, Onur şuraya atıyor.
Sikeyim. Gülemiyorum güldürme.
Benden beter çıktı Onur ama. Ben bile tuttururdum lan onu anasını satayım.
<laughs>
Lan. Abi burada ne yapıyorsunuz siz?
Ulan. Ulan bir de elindeki şey de büyük hani, anladın mı? Ufak bir şey de değil yani.
E oğlum küçük bir şey değil. Harbi bir baktım şurada gidiyor şöyle.
Yarıldım ya.
Oğlum daha demin ne oldu lan burada?
Ne oldu? Bilmem, yapsak.
Orada, orada la pompa el pom... <laughs>
Yine mi kaçırdın?
Şurada Onur şuraya çatıyor. Aa, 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 aa.
Hı? Ben de duymuyorum bir dakika. Bir daha de.
Kanka biz niye banlanıyoruz ya I P M'de?
Saatte niye uyuyor ki yani?
Ferit!
Hayaram.
Sesim gitti amına koyayım. <laughs>
Kanka şuradan gel.
Adamlar.
Şuradan aşağı aşağı aşağı.
Ya illa kaybetmemiz gerekiyor kanka.
Öyle zaten kanka.
Uf, ultim güzelliği. Uf. Ferit ölüyor lan.
Kanka tanklasaydınız kuleyi ne yapayım?
Vurun lan kuleye.
İşte.
Vurun lan kuleye. Ben ölüyüm.
Ölüyorum.
Ee daha da öleceksiniz mi?
Hadi bitirin.
Ananı avradını. Altıma sıçtım. Orospu çocuğu.
Aptal ucube ya.
Nununun koşuşa bak.
Bitir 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 bitir.
Nununun koşuşa bak.
Bitir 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 bitir.
Nununun koşuşa bak. Altıma sıçtım. Gerizekalı orospu çocuğu. Hayatsız ya. Yemin ediyorum hayatsız amına koyayım.
O ne yapıyor lan?
Pis orospu çocuğu ya. <laughs> Yarıldım anasını satayım, yarıldım ya.
Evet.
Hadi aç server'ı.
Açıyorum kanka.
Dur la, ben daha modu fa- şeyi falan yüklemedim la.
Hadi gel.
Tamam, bir mod, mod yüklemeyelim bu seferlik, direkt girelim. Daha sonra hallederiz.
La mod değil, şeyi ayarlayacağız.
Versiyon mu?
Minecraft'ın versiyonunu ayarlamadık daha, onları ayarlayacağız.
Bir on altı geç.
Bekle bir yayını kapatayım ya, hallederiz.
Kanka o...
Amına koyduklarım altı aylık koruyorsunuz.
Kanka Twitch'e, Twitch'e geç. Twitch'ten devam et.
La yok, kapatacağım yayını, yeter başım ağrıdı.
Lan oğlum Minecraft'ı da izleyenler izler işte ya. Geç.
Ya, üf.
Arkada açık dursun oğlum, Allah Allah.
Neyse bu maç
Diyeceksin kanka arkadaşlar görüşürüz diyeceğim. Bitecek gidecek işte ya.
Neyse bu maçı da YouTube'dan izleyen kardeşlerim, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok dikkat edin.